Merhaba arkadaşlar, Akbük'teyiz. Site içerisinde iki adet villa tanıtacaktım. Birini tanıttım, 95 bin pound eşyalı müstakil. Şimdi şu arkamda görmüş olduğunuz villa'yı tanıtacağım. Burası da müstakil, 75 bin pound. Arada gerçekten güzel bir fark var. Bence kaçırmayın arkadaşlar. Pound düşükken bu bir alın fırsatıdır. Kaçırmak istemeyeceğiniz güzellikte bir yer. Bir daha bulunmaz. Açık ve net söylüyorum size. Bir daha bulmanız imkansız arkadaşlar. Şu i̇çerisinde havuzu, bowling salonu, bilardosu, langırtı, masa tenisi, güvenliği 7-24 zaten var. Söylememize gerek yok. Artık kendine ait park alanı mevcut. Çok güzel bir site, çok güzel bir villa. Gerçekten de 75.000 bin pound, 750 bin TL gibi bir rakam yapıyor. Arkadaşlar müstakil havuzu site içerisinde deniz manzaralı bir villa alacaksınız. Bence kaçırmayın. Günlük kira getirisi de çok uygun. İsterseniz alın, kiraya verelim. Çok güzel de para kazanırsınız. Karlı bir yatırım olursun için çok konuştum. Evin içine geçelim. Siz öncesinde drone görüntülerini izleyeceksiniz şimdiden. Alıcısına hayırlı olsun. <laughs> merhaba arkadaşlar. Biz girişteki villayı tanıtmıştık size. Bir yerde bu villa. Bu da müstakil. O da müstakil. Ben bunu bitişik nizam zannediyorum Fiyatı biraz daha uygun görünce herhalde dedim bitişik nizam bir villa. Ama değilmiş. Merhaba. Çok tatlı bir köpek. Site çok iyi arkadaşlar. Gerçekten site çok iyi. Evin dışını gezdireyim ben size şöyle bir. Şuradan havuzumuz var arkadaşlar orada altında da havuzun altında da drone görüntülerini de izlediğiniz bowling salonu masa tenisi her şey onun altında geniş bir bahçelerimiz var Burası tanıtacağımız villa park yerimiz burası bu villaya ait park yeri her villanın kendine ait park yerleri mevcut 75 bin pound yani gerçekten inanılmaz bir rakam girdiğimizde sol tarafımızda böyle bir alanımız var arkadaşlar. Kameraya bakıyorum bu arada. Kamera düzgün çekiyor mu diye. Hemen sağ tarafımızda mutfağımız var. Tabii bir temizliğe ihtiyacı var. Buranın diğeri tertemizli. Buranın bir temizliğe ihtiyacı var. Geniş bir balkonu var. Açabilirsem balkonu göstereceğim sizin için. Evet geniş bir balkonu var ön bahçe bu şekilde. İçerisinde sadece bir boya masrafı var bence. Yani o da çok bir rakam tutmaz. Bir boya ile mükemmel bir hale gelir. Gördüğünüz gibi. Klimamız hazır burada arkadaşlar. Şöyle bir şuraya bir yemek masası yerleştirilebilir. Alanımız çok iyi. Yani buraya neden 75 bin pound istiyorlar bunu anlamış değil. Yani ben olsa benim evim olsa satmam bu rakamları açık konuşuyorum sizle. Çünkü aşağıdakini gösterdik sadece içerisinde eşya var öyle çok aman aman bir eşya olmamasına rağmen 95 bin pound arada 200 bin lira gibi bir rakam var arkadaşlar. 200 bin TL gibi bir rakam da bence azımsanamayacak bir rakam. Ne iş yaparsak yapalım azımsanamayacak bir rakam. Bu yine burayı kapatabilirsiniz isterseniz. Üst katta da 3 tane odamız. Bir banyo lavabomuz var. Bir de ebeveyn banyolu odamız var arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Bakın. Rutubet, nem hiçbir şey yok. Tertemiz. Sadece bir boyama safı böyle biraz da alçıyla çıkan eşyaların yerleri açılmış yaptığımızda masrafsız bir villa olacak. Bakın burada bir klimamız var. Hemen karşımızda bir banyola omuz Evi uzun süredir gelmediği belli. Kimsenin tozlanmış her yer. Toz toprak içinde. Çorum'daki tarlalara benzemiş. Çorum'daki tarlada daha az toprak vardır. Sağ tarafımızda bir odamız var. Geniş kullanışlı bir odamız var arkadaşlar. Yani bu yazlık olarak düşünün buraları. Burada bir balkonumuz var. Diğer taraftan göstereceğim. Bir de klima var burada. Bütün odalarda klima var. Ama bu ev beni gerçekten heyecanlandırdı. Açık söyleyeyim. Diğer evde bu evde çok hoşuma gitti. Site özellikle benim çok hoşuma gitti. Yani şurası sadece bir akıntıdır. Bu da dış tarafındaki ders silikon iyi bir şekilde çekilmediği için. Bunların bir masrafı yok. Bu tuğbet nem olmasın yeterli arkadaşlar. bu tuğbet nem hiçbir şey yok. Sadece bir boya masrafıyla 750 bin TL site içerisinde müstakil ev almış olacaksınız. 75 bin pound da tabii ki. Onun satış rakamı o zaman ne olur bilemiyorum. Burada da bir klimamız var. Ve geniş bir balkonumuz var. Gerçekten mükemmel bir balkon. Şu manzaraya bak. Deniz ayaklarımızın altında. Akgül ayaklarımızın altında. Geniş bir bahçe alanı var. Araçlarınızı park edebileceğiniz, park edebileceğiniz bir alanımız var. Artık konuşmakta zorluk çekiyorum. Sabahtan beri sizin için video çekiyorum. Artık bir beğeniyi hak ediyorum bu videolarda. Arkadaşlar beğeni oranımızı düşürmeyelim. Beğenirseniz sevinirim. Sizin için işi gücü bırakıp gelip video çekiyorum. Mesela ben sürekli aynı videoları da çekmek istemediğimden sürekli yeni yerler bulmaya çalışıyorum. Bu yüzden de az videolar atıyorum. Daha çok montaj yapmaya çalışıyorum. İşte drone ile görüntü çekmeye çalışıyorum. Elimden geldiği kadar en iyi şekilde hizmet etmeye çalışıyoruz sizin için. Geniş bir balkon. Klimalar beslen. Şöyle doğayla iç içe Karşımız deniz. Denize de yakın. Çok uzak değil. Hemen ya size nasıl anlatsam ki mesafeyi. Maksimum bir buçuk kilometredir. Belki yoktur bile o kadar. İki villamızda alıcısını bekliyor arkadaşlar. Bu banyolava boyu gösterdim mi bilmiyorum. Burayı da göstereyim. İki villamızda alıcısını bekliyor. Diğeri eşyalı 95 bin pound. Burası eşyasız 75 bin pound. Pound şu an 10 liranın 10 lira civarlarında varsayarsak 10 küsürdü. 750 bin lira gibi bir fiyat yapıyor. Araştırın interneti. Sahibinden bakın, hürriyete bakın. Bulamazsınız bu rakamlar arkadaşlar. Gerçekten bulamazsınız. Yani böyle temiz, elit, iyi insanların oturduğu, sessiz, sakin bir yerde bu fiyatlara yer bulmanız imkansız. Alıcısını bekliyor. Şimdiden iki villada alıcısına hayırlı olsun. Eminim bu villalar çok sürmez arkadaşlar. Bir iki hafta içinde satılacaktır. Çünkü çok konuştum. Villayı çok övdüm. Artık konuşmak istemiyorum bu evler hakkında. Şurada mesela yeni yerler yapılıyor. Dairelerin fiyatları 400-450 bin lira. Fiyat listesi vardı bende tam hatırlamıyorum ama 400 bin lira civarlarında 2 artı 1 daireler arkadaşlar. 750 bin liraya villa veriyorum. Müstakil villa veriyorum. Alıcısını bekliyor. Hayırlı uğurlu olsun farklı bir soru sorarsanız ya da öğrenmek istediğiniz bir şey olursa da zaten iletişim numaralarımızı alta bırakıyorum oradan arayabilirsiniz